Gelebilirdi. Bunları düşünerekten şimdi herkes Özgecan için birer Fatiha okusun.
Cenab-ı Hak başka kaza bela vermesin. Bu gönül hizmeti için gelenlerin hizmetleri de ulu dergahta kabul olsun.
Tamam. Gerek ayrışma, gerek kin, nefret söylemlerini mümkün olduğu kadar ben beni biliyorum, ben sizi biliyorum.
Eyvallah.
Bizim işimiz aşk.
Eyvallah.
Bunlara karşılık vermek yerine sevgi ve hoşgörüyle kucaklarsak dikenler güle dönüşecek.
Eyvallah.
Karşılık vermemekte sevgiyle, hoşgörüyle, saygıyla yaklaşmak en güzeli.
Bu duyarlılığa, bu güzelliğe özellikle teşekkür ediyoruz.
Evet, evet, evet. Allah razı olsun.
Cenab-ı Hak başka acı vermesin. Evet.
Amin cümlemize.
Bunun da bu memleketimize, milletimize bir ders olmasını, bundan sonra anaların, bacıların artık ağlamamasını diliyoruz.
Amin. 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 Bütün, evet.
Bizim dualarımız sevgi üzerinedir. Köprü, evet.
Bunun sebebi hikmetini Allah biliyor.
Evet.
Tecelligahını bu şekilde tezahür ettirdi. Tecelli ettirdi. Gayrı gerisini herkes kendi nefsine söylesin.
Hakkın tecellisine inanıyoruz. Yani eminiz ondan, şüphemiz yok. Hak tecelli edecek.
Toplumsal duyarlılığına teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Biz hep sizinle beraber aynı acıyı paylaştık. Bugün buradaysa her zaman sizinle beraberiz. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Başınız sağ olsun. Allah başına
Bu taraf taziye. Bu tarafa şey yapalım.